İstanbul'un en seçkin ve köklü semtlerinden biri olan Fatih'in her yerinde bir daire, iş yeri, otel, arsa almak veya kiralamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Biz Fatih'in yerlisiyiz ve bu sebepten Fatih'i çok iyi biliyoruz. Ücretsiz ekspertiz hizmetlerimizden, hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız bize telefon veya mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Bizle tanışırsanız samimi bir ortam sunarız sizlere. Bütçenize en uygun yeri etraflıca araştırıp sizi haberdar ediyoruz. Satmak ya da kiraya vermek istediğiniz gayrimenkulünüzü ücretsiz olarak değer biçip en kısa zamanda en uygun müşteriyle buluşturuyoruz. Kısacası Fatih'te gayrimenkul bizden sorulur. <laughs>